Altına karşı küp,
Mavi. Çikolata. Krem şanti.
şırınga,
Meyve suyu.
yaban mersini. Sen de
Oo, ferahlatıcı limon. Basket atmaca. Başla.
iki,
Bir. Ceza. Başla. Ceza. Jöle diş macunu.
dur.
Dünya jöle. Sen de.
Aa,
Güzel. Büyük Q jöle. Hazır. Hayır. Çok yumuşak.
iki, üç.
Buz kaşık. Tın. Oo, çok soğuk. Dişlerim. Soda tadında sodalı. Halat jöle. Hiç tadı yok. Oldukça kötü. Göz jöle. Hoşçakalın.